Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan nasıl para kazanacağınızı gerçek bir şekilde göstereceğim. Hiç uzatmadan uygulamamız olan Roamler'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi Roamler'da çok basit bir şekilde para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Level 2'ye kadar şuradaki eğitim programları var. Bunlardan XP kasarak çok rahat bir biçimde size uygulamayı anlatıyor. Gördüğünüz gibi ben şu anda bir levelim. Ben de daha para kazanmadım ama gördüğünüz gibi XP 500 olduğu zaman paralı görevler açılacak. Şöyle paralı görevleri görebilirsiniz. Çok basit bir şekilde buradaki görevlere tıklayarak, göreve başlayarak hepsini tek tek yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben de açmadığım için size kısaca bir eğitim adımlarını şöyle bir göstereyim. Bunları tamamlayarak zaten adı neydi? Parayı kazanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Şu anda ben birinci görevi açmadığım için kabul etmiyor. Şöyle gibi bir sürü görev var arkadaşlar. Bunlar alıştırma görevi olduğu için 1 TL olarak gözüküyor ama asıl ikinci level görevleri 7 TL, üçüncü görevleri 10 TL falan. Yani yavaş yavaş para birimi levelinize göre artıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben size aşağıda bir link bırakacağım. Direkt indirerek daha hızlı para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.